Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Aileler, politikacılar, kentteki insanlar 2 hafta önce ırkçı saldırıda Hanau'da hayatını kaybedenleri andı. Dün Hanau'da yapılan resmi anma etkinliğine Cumhurbaşkanı ve Başbakan Merkel de katıldı. Yabancı kökenli 9 insanın katledildiği ırkçı saldırı olayından çok sayıda insan etkilendi. 43 yaşındaki ırkçı neonazi Alman daha sonra intihar etti. Hanau'daki ırkçı saldırıda katledilenler için düzenlenen anma töreninde konuşan Steinmeier, Almanya'da ırkçılık ve Müslüman düşmanlığı olduğunu belirterek devletin görevinin tüm vatandaşları korumak olduğunu söyledi. Bu ırkçı saldırının tesadüfen gerçekleşmediğine dikkat çeken Cumhurbaşkanı, bu saldırının evveliyatı olduğuna dikkat çekti.
Eine Vorgeschichte geistiger Brandstiftung und Stimmungsmache. Es ist dieses Klima, in dem Terroristen zur Waffe greifen, manche sich sogar gerechtfertigt fühlen zu morden.
Bu canilik tesadüf değil. Bu saldırının göçmen kökenlileri, Müslümanları dışlayan, onlara karşı kışkırtan, havayı zehirleyen bir evveliyatı var. Bu hava teröristleri silaha sarılmaya ve öldürmeye yönlendiriyor. Cumhurbaşkanı konuşmasına şöyle devam etti. Bu saldırı hepimize yapılmış bir saldırı. Evet, bizim ülkemizde ırkçılık var ve bu öyle birkaç haftadan beri de değil. Evet, yaygın bir İslam düşmanlığı var. Koyu tenli insanlar veya başörtülü olanlar ayrımcılığa, saldırıya, hakarete, şiddete maruz kalıyorlar. Alman Anayasası'nın insan onuruna dokunulamaz maddesini hatırlatmak istiyorum. Bizim ülkemizde ikinci sınıf vatandaş yok. Saldırı, özgürlüğü, barışı ve birlikte yaşamı hedef aldı. Bu haklara herkesin sahip çıkması gerekiyor. Anma etkinliğinde katledilenlerin yakınları da konuştu. Bu saldırıdan beri çocuklarıyla kentte sokağa çıkmaya korktuğunu söyleyen Hanau doğumlu Kemal Koçak,
Diese Menschen kamen jeden Tag nicht um was zu kaufen, sondern um Hallo zu sagen, um mich zu umarmen oder ich sie zu umarmen.
Und jetzt sind die alle nicht mehr da. Ich möchte von meiner Seite aus nicht mehr viele, genauso die Angehörigen, nicht mehr viele Wörter hören, sondern wir wollen Taten sehen, dass was passiert, dass sowas nie wieder zustande kommt.
Bu insanlar her gün sadece alışveriş yapmaya değil, merhaba demek için geldiler. Bana sarılmak için geldiler. Şimdi burada hiçbirisi yok. Artık birçok söz duymak değil, bir daha böyle bir şeyin yaşanmaması için yapılanları görmek istiyoruz. Törende konuşan Hessen Eyaleti Başbakanı Volker Bouffier de yaşamını yitirenlerin yabancı olmadığına vurgu yaparak hepsinin Hessenli olduğunu söyledi. Nefret ve tahriklerle mücadele edeceklerini belirten Bouffier, Almanya'daki göçmen kökenlilerin korku içinde yaşamaması için ellerinden geleni yapacaklarını ifade etti. Hanau'da 19 Şubat gecesi iki nargile bara ve bir büfeye silahlı saldırı düzenleyen ırkçı neonazi Tobias, 9 göçmen kökenli insanı öldürmüş, ardından 72 yaşındaki annesiyle birlikte evinde ölü olarak bulunmuştu. Tobias'ın saldırıyı ırkçı saiklerle düzenlendiği açıklandı. Der Tagesspiegel gazetesi, Sol Parti'nin soru önergesine Alman hükümetinin verdiği yanıta göre Almanya'da 2001'den bu yana en fazla Yahudi düşmanlığı içeren suçlar geçen sene işlendi diye yazdı. Buna göre 2019'da 1839 antisemitik suç kayıtlara geçti. Antisemitik suçları işleyenlerin çoğunun neonazilerle sağcı gruplar olduğu belirtiliyor. Yahudilere yönelik 2018'de işlenen nefret suçu sayısı 1799 olarak açıklanmıştı. Yahudilere yönelik saldırılarda geçen yıl 2 kişi hayatını kaybetti, 35 kişi de yaralandı. 2018 yılında ise Yahudilere yönelik şiddet içeren vaka sayısı 69 olarak kayıtlara geçti. 2019 yılında Almanya'da polis 1019 kişi hakkında soruşturma başlattı. 8 zanlı da gözaltına alındı. Almanya'da aşırı sağcı suçlarda genel olarak bir artış olduğu henüz resmi olmayan geçici rakamlara göre 2019'da 20.856 suçun kayda geçtiği açıklandı. Deutsche Welle'nin haberine göre Almanya Yahudiler Merkez Konseyi Başkanı Schuster, antisemitik suçlara ilişkin rakamların kendi endişelerini doğruladığını söyledi. Schuster, bu artışta ülkede Nazilere yönelik tabuların yıkılmasının ve Almanya için Alternatif Partisi'nin tetiklediği Yahudi düşmanı nefret dilinin etkili olduğunu ve bunların artık eylemlere dönüştüğüne dikkat çekti.
Yunanistan ordusu ve sınır muhafız birimleriyle koordineli çalışan 500 kişilik halk devriye gücü hazırladıkları vazife listesine göre 24 saat nöbet tutuyor. Göçmen karşıtı Yunan milisler av tüfekleriyle sınırda gece gündüz devriye geziyor. Independent'ın haberine göre kaynaklar yüzlerce kişilik göçmen karşıtı gönüllü ordusunun güvenlik güçlerine destek verdiğini belirtiyor. Türkiye'nin göçmenlerin Avrupa'ya ulaşmasına engel koymama kararı sonrası iki ülke arasındaki Meriç Deltası'nın sakinleri sınırda toplanan binlerce göçmenin içeriye geçişini engellemek için nöbet tutuyor. Enosyan Delta Birliği adı verilen oluşumun başkanlığını yapan avukat Papadakis, Sputnik'e yaptığı açıklamada ülkelerinin menfaatlerini savunmak için ordu ve polisin yanında yer aldıklarını belirtti. Meriç Deltası'nda yaşayan halk arasında daha önce eşi görülmemiş bir birlik hissi oluştuğunu anlatan Papadakis, gönüllülerin devriye sırasında kendi av tüfeklerini de taşıdığını söyledi. İnsanların işlerini bırakıp sınır görevi için silahlandığını söyleyen Papadakis, bugünlerde 500'den fazla gönüllü sınırın korunmasına yardım ediyor. Birliğimizin üyeleri sıradan yurttaşlar, çiftçiler, balıkçılar, hayvan yetiştiricileri. Gece gündüz nehir ve çevresinde devriye geziyoruz. Ordu ve sınır muhafız birimleriyle koordineli olarak bir vazife listesi hazırlıyoruz. Tüm gönüllüler ulusal muhafızlar olarak silahlı. Güvenlik nedeniyle av tüfekleri taşıyorlar, dedi. FDP milletvekili Kemmerich'in CDU ve Neonazi Parti AfD'nin oylarıyla Thüringen Başbakan olarak seçilmesiyle başlayan politik krizden bir ay sonra milletvekilleri yeniden başbakan için oy kullandı. Sol Partili politikacı Ramelow 3. turda yeniden başbakan seçildi. CDU ve Neonazi Parti'nin oylarıyla seçilen FDP'li Kemmerich protestolar sonrası istifa etmek zorunda kalmıştı. Ramelow, SPD ve Yeşillerle azınlık hükümeti kuracak. Oylamanın sonucunu kabul eden Ramelow yemin ederek başbakanlık görevine başladı. Ramelow kendisini kutlamaya gelen faşist ve Nazi olarak kabul edilen Höcke ile tokalaşmadı. Ramelow, Höcke demokrasiyi savunduğunda ve demokratlar için tuzaklar kurmaktan vazgeçmesi durumunda elimi vermeye hazırım dedi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.